Herkese merhabalar. Bugün bu üzerimde gördüğünüz kimonoyu dikeceğiz. Yani ister kimono olarak kullanabilirsiniz, isterseniz böyle hafif esen yaz akşamlarında üzerinize böyle almalık şık bir hırkamsı mı diyeyim artık, ya da böyle tiril tiril bir şey işte, yani siz ne demek isterseniz, hangi hayatınızın hangi alanında kullanmak isterseniz öyle kullanabilirsiniz. Ben dikerken çok eğlendim. Giyerken de çok keyif alacağımı düşünüyorum. Böyle içinde kendimi gayet çok iyi hissettim. Umarım sizler de gayet güzel güzel yapıp güzel güzel giyersiniz diyorum. Bu arada hemen bana geri dönen projelerle ilgili görüşmek istiyorum. Biliyorsunuz videolarımın bazılarını hatırlatıyorum. Eğer siz de yapıyorsanız bana Demet Kurtdere Instagram hesabından atın mutlaka diye. Sağ olsun birkaç arkadaşım yapı projelerini bana gönderdiler ve çok mutlu oldum. Onları da sizle şimdi hemen paylaşmak istiyorum.
Evet, bu projeyi Nurbanu Hanım yapmış. Demet Hanım merhaba, sizin örme crop tarifinize göre biraz da kendime göre uyarlayarak bikini üstü yaptım kendime. Hatta YouTube'dan size ipi sormuştum. Bittiğinde size atarım demiştim. Ancak başladım bitirdim, sizinle paylaşmak istedim hemen. Herkes bayıldı gerçekten. Kuzenlerim de aynısından istiyorlar. Kendime de farklı renklerini yapacağım. Çok teşekkür ederim. Vallahi çok faydalı oldu videonuz. Farklı videolarda görüşmek üzere. İnşallah kendinize iyi bakın demiş. Aynı şekilde bu iki fotoğrafta Esra Hanım'dan geldi. Onlar da iki tane birden yapmışlar. Demiş ki merhaba Demet Hanım, videolarınızdan görüp yapmayı denedim. Çok da güzel oldu. Paylaşım için teşekkürler demiş.
Evet, projeyi yapan arkadaşlarıma tekrardan çok çok teşekkür ediyorum. Gerçekten harikalar yaratmışlar. Sizler de gördünüz. Tekrar hatırlatayım, sizler de projelerimi yapıyorsanız Demet Kurtdere Instagram hesabından bana fotoğraf olarak göndermeyi unutmayın diyorum. Ve hala abone değilseniz bence abone olabilirsiniz artık diye düşünüyorum. Hemen daha fazla lafı uzatmadan kimonomun yapılışına geçiyoruz.
İki kat üst üste olan kumaşı ikiye katlıyorum. Yani burada toplamda 4 tane kumaş var arkadaşlar. 4 tane kat kat kumaş üst üste gelmiş oluyor. Burada herhangi bir sweatshirt'ünüzü şöyle yerleştiriyoruz. Buradaki uzunluğu kimononuzun kendi tercihinize göre değişebilir. Parçalarımı açtığımda şöyle bu şekilde gözüküyor. Bir tane parçamı kenara ayırıyorum. Kenara ayırdığım parçamı şöyle üzeri iki katı katlıyorum. Buradan yaka oyuntusunu belirleyeceğim. Yaka oyuntusunu şöyle göz kararı buradan tutup şöyle çapraz bir şekilde devam edip yapıyorum. Aynı şekilde bu parçayı da <clears throat> şu birleşim yerinden makasla geçerek ön parçamı ikiye ayıracağım. Yüzleri birbirine bakacak şekilde, yani burası düz yüzü bu parçamın koyuyorum ve bunların düz yüzleri birbirine bakacak şekilde şöyle iki parçamı da omuzlarından birleştiriyorum. Ön ve arka parçalarımı birleştirdikten sonra bu şekilde gözüküyor. Şimdi kollarını kesmek için şu ön parçalarını şöyle açıyorum. Buradaki kol genişliğine göre şöyle kumaşımı aldım. Şöyle koyuyorum. Kol genişliğimi buradan böyle hesaplayıp dümdüz kesiyorum. Aynı şekilde bu kestiğim parçayı şöyle yüzü yüzü bakacak şekilde buradan düz dikişle birleştiriyorum. Kol uçlarını birleştirdikten sonra bu şekilde gözüküyor. Şimdi kolunun en uç yerinden şöyle buradan başlıyorum. Şuralardan aşağı inene kadar düz dikişle, tek bir dikişle iki tarafı da birleştiriyorum.
Evet, parçalarımı birleştirdikten sonra bu şekilde gözüküyor. Şimdi şöyle yaklaşık ikişer parmak, yani dörder parmaktan şöyle ütüleyip kıvırdığım pervazlarım var. Bunları şu şekilde dikiyorum. Şurada yaka oyuntusu var. Yaka oyuntusunun bittiği noktadan bu kat yerleri içe bakacak şekilde şöyle kumaşıma yerleştiriyorum. Ve buralardan şöyle dümdüz iki tarafa da dikiyorum. Ön patlarımı ütüleyerek dönmesini engelliyorum. İsterseniz buradan böyle bir tek dikişle de sabitleyebilirsiniz ama ben gerek duymadım. Şimdi yaka kısmına geldik. Yaka kısmı için de şuradaki bu fazlalıkları, yani fazlalık dediğim şu ovalliği korumak adına şöyle çaprazdan iki tarafı da kesiyorum. Şu parçalarımı aldım. Şimdi burayı normal yaka kıvırır, yani yaka kıvırırken uyguladığınız yöntem gibi şöyle fazlalık iplerimi de kesiyorum. İğnelerimi aldım. İçine doğru böyle iki tane incecik kıvırıyorum, iğneliyorum. Aynı işlemi kollarında ve etek uçlarında da yapacağım. İncecik iki tane kıvırıp düz dikişle dikeceğim. Evet, tüm dikişlerim bittikten sonra kimonom böyle görünüyor. Şöyle yakından detaylarını gösteriyorum. İstediğiniz uzunlukta yapmakta özgürsünüz bunu. Ben böyle bir boy tercih ettim. Sizler de yeni projelerimden haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve bildirim butonunu açmayı unutmayın. Başka bir projede görüşmek üzere. Hoşça kalın.